Nasıl mı hediye on gigabayt internet alacaksınız? O zaman sanal bilgi yolculuğundayız.
Sanal bilgi yolculuğu. Şimdi arkadaşlar bu on gigabayt interneti bütün kullanıcılar alabilir. Vodafone, Turkcell, Türk Telekom fark etmiyor. Bütün kullanıcılar alabilir. Ayrıca bunun yerine on gigabayt isterseniz ya da isterseniz farklı farklı iki yüz T L, iki yüz elli T L hediye int-, e, pardon iki yüz, iki yüz elli T L Google Play kodları, iki yüz, iki yüz elli T L nakit para alabilirsiniz. Peki bunu nasıl yapacaksınız arkadaşlar? Hemen videomuza geçelim. Bu arada arkadaşlar kesinlikle videoyu atlatmayın. Mobil uygulamamıza çok, e, güzel yeni bir özellik getirdik. Uygulamayı, e, kullanan arkadaşlar kesinlikle bu videoyu izlesin. Çünkü çok büyük bir güncelleme getirdik uygulamaya. Size daha önce de söylemiş olduğum gibi kayıt ol giriş sayfasında büyük bir sıkıntımız vardı. Ve bu sıkıntıyı giderdik. Kayıt ol giriş yap sayfasını çok güzel bir şekilde düzenledik ve kayıt ol giriş sayfasını e-posta adresinizi ve şifrenizi belirleyerek istediğiniz zaman artık e-posta ve şifrenizi girerek hesabınıza direkt giriş yapabilirsiniz. Uygulamanızı sildiğiniz vakit de hesabınıza herhangi bir sıkıntı oluşturmuyor. Hesabınız yine her türlü kalıyor. Ee, sanal bilgi yolculuğu uygulamamıza yani, e, bir veri tabanı ekledik. Bu veri tabanı sayesinde artık kullanıcılar kayıt oldukları vakit hesapları silinmeyecek. Hesapları, e, bizim veri tabanında kalacak. Tekrar uygulama yüklediğinde ve giriş yaptığında hesapları o veri tabanında bulunuyorsa direkt giriş yapacak. Hemen bir, e, o adımlara geçelim. Nasıl yapılacağını hepsini göstereyim size. Arkadaşlar uygulamamızı zaten çoğu kişi biliyordur. Uygulamanın, e, ile ilgili çok fazla video paylaştık. Uygulamamız bu arkadaşlar. Uygulamayı Google Play üzerinden yüklüyorsunuz. Uygulama şu an görmüş olduğunuz gibi beş bin indirmeye sahip ve bu uygulamayla bizzat ben kendim ilgileniyorum. Uygulamanın bütün kampanyaları şu an aktif. Her gün her gün kampanyaları inceliyorum. Sizden gelen yorumlara bakıyorum. Eğer kampanyalar günceldiyse, e, hemen inceliyorsa o kampanya hakkında bilgi sahibi oluyoruz. Uygulamayı yüklüyorsunuz arkadaşlar. Uygulamayı yükledikten sonra şöyle aç diyeceğiz. Ben hemen uygulamanın verilerini temizleyeyim. Çünkü, e, kayıt ol sayfasını değiştirdik. Orada size göstermem gereken çok önemli bilgiler var. Şimdi arkadaşlar, e, uygulamaya giriyorsunuz hemen yükledikten sonra. Uygulamanın açılmasını bekleyelim. Uygulamamız açıldı. Tamam diyoruz buradan arkadaşlar. Yalnızca uygulamayı kullanırken izin ver diyorsunuz. Buraya adınızı giriyorsunuz. Örneğin ben, e, sanal bilgi yolculuğu yazayım hemen. E-posta adresi istiyorum. Buraya kendi e-posta adresinizi ekliyorsunuz. Şöyle ben bu e-posta adresini ekleyeyim. Buraya bir şifre belirlememizi istiyor arkadaşlar. Hemen bir şifre belirleyelim. Örneğin, e, şifremizi yazalım.
Şifreyi yazdıktan sonra buradan bir açıklama sizden istiyor. Ee, buraya herhangi bir şey yazalım. İsteğe bağlı zaten, yazmasanız da olur. Doğum günü bulunmakta. Doğum günü kısmını seçiyorsunuz arkadaşlar. Doğru seçmeye çalışın çünkü herhangi bir yaş sınırı bulunmamakta. Buradan iki bin on yılından başlayarak da seçebilirsiniz. Cinsiyet diyor. Cinsiyeti seçiyorsunuz. Uyarıları alın. Buraya herhangi bir şey yapmamıza gerek yok. Ardından buradan kaydet diyorsunuz. Kaydet dedikten sonra size lütfen size gönderdiğimiz e-postadan hesabı onaylayın diyor. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. E-mail adresinize geliyorsunuz. Şöyle bekleyelim hemen e, mesajımız gelsin. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar mesajımız geldi. E, mesajda biraz gecikme oldu gelmesinde çünkü uygulamayı yeni eklemiş olduğumuz için bu e-posta şeyini mesajda e, gecikme oldu. Onun için ben videoyu kısıp tekrar açtım. Mesaj geldikten sonra hemen üzerine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Mesaj dediğimde de yani e-mail adresinize direkt e, link geliyor. E-postanızı onaylamak için buraya tıklayın diyor. Hemen tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar burada e-posta teyit edilmiştir diyor. E-posta teyit edilmiştir denildikten sonra arkadaşlar hemen e, tekrar uygulamaya geliyorsunuz. Belki sonra diyorsunuz buradan hemen. Belki sonra dedikten sonra arkadaşlar buraya direkt şifrenizi giriyorsunuz. Şifreye girdikten sonra e, yapmamız gereken başka bir şey kalmadı. Ve hemen size hesabınıza giriş yapıyor. Bu bütün kullanıcılar için yapsınlar arkadaşlar. Hesabınızı silip tekrardan yapın ya da uygulama verilerini silip tekrardan kendinize hesap oluşturun. Çünkü hesabınızı güvence içine alın. Daha çok kampanya gelecek. Bu e, oyun kampanyası sadece bir başlangıçtı. Basit bir oyun ekledik on gigabayt. Zaten bu videonun konusu, hemen size göstereceğim onu da. Basit bir oyun ekledik. Daha sonra buraya şey gelecek. E, adı neydi? Bu e, davet et, e, internet kazan veya video izleyerek internet kazan gibi etkinlikler de gelecek. Bu şekilde internette alabileceksiniz. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle internet kampanyaları diyor. Hemen tıklıyorsunuz. Buradan reklam izni istiyor. Tamam diyorsunuz. Reklam izni istedikten sonra arkadaşlar bize e, reklam gösterdi. Ben onun kısmı atladım. En başa geliyorsunuz ve burada ne diyor? Oyun oyna, internet kazan. Hemen buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buraya tıkladıktan sonra tekrar reklam izni istiyor. Reklamı atlattım arkadaşlar. Reklamı atlattıktan sonra burada bize e, detaylı bilgi veriyor. Ben buradan lütfen bir daha gösterme tamam diyorum. Buraya geldikten sonra arkadaşlar tab to hemen müziğin sesini kısın. Ana sayfa diyoruz. Bu kısma geldikten sonra arkadaşlar bakın burada e, skor bulunmakta. Bu skora ilk üçe giren kişi e, hediye kazanacak. Birinci kişiye yüz T L veya on gigabayt gibi hediye e, hediyeler vereceğiz. İkinci kişiye bir daha düşük e, hediyeler vereceğiz. beş gigabayt veya elli T L kod olabilir. elli T L para atılabilir. Üçüncü kişiye e, daha az verilebilir. Oyun basit zaten arkadaşlar. Bakın skorları gördüğümüz vakit iki yüz on beş, yüz yetmiş üç, yüz altmış bir. Ahmet, Parin ve Harun şu an e, hediyelerden faydalanacak. Hediyeler peki nasıl verilecek? iki hafta içerisinde arkadaşlar. iki hafta sonunda e, en yüksek skoru yapan ilk üç kişiye verilecek. Hemen hediyeler verilmeyecek. iki hafta sonunda en yüksek hediye yapan ilk üç kişiye e, hediyeleri verilecek. Şimdi bu oyunu nasıl oynayacaksın arkadaşlar? Play dediğiniz vakit zaten burada görmüş olduğunuz gibi bu misketi bloğun üzerine e, düşürmeye çalışıyorsunuz. Zaten arkadaşlar bu oyunu bir yarım saat falan oynadığınız vakit el alışkanlığı oluyor ve basit bir şekilde iki yüz üç yüzlere gelebiliyorsunuz. Dediğim gibi oyunun kullanıcısı az olduğu için şu anlık e, bu skor fazla yüksek değil. Oyunun kullanıcıları az olduğu için. E, sizler de bu oyunu yükleyerek kendinize e, Google Play kodu, nakit para veya e, on gigabayt hediye internet alabilirsiniz. Bu işlemi bizzat kendim gerçekleştireceğim. İlk üç arkadaşa uygulama üzerinden iletişime geçilecek. Uygulama üzerinden iletişime geçildikten sonra bilgileri istenilecek ve vermiş olduğu bilgilere e, e, gereken şeyler atılacak. Örneğin artık kaçıncı olmuşsa ve ne kazanmışsa alacak arkadaşlar. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi uygulamayı silip tekrar yükleyin ya da e, uygulama verilerini düzenleyin. Kendinize yeni bir hesap oluşturun. Hesap oluşturduktan sonra giriş yapın. E, hesabınızı garantiye almış olursunuz. Zaten sildiğiniz vakit uygulamayı tekrardan e-posta ve aynı şifreyi girdiğiniz vakit sizden bir daha doğrulama istemiyor. O hesapla direkt giriş yapıyorsunuz. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.